Bana imkansızlıktan bahsetme. Seni sevmek zor iş. Dönülmeyecek yola girip dön demek. Rüyalarda görüp uyandığında yanında aramak gibi.
Bana imkansızlıktan bahsetme. Seni sevmek zaten zor iş.
Hayalini kurup yanına gidememek. Yalnız kalmaktan korkmak gibi. Bana imkansızlıktan bahsetme. Zaten seni sevmek zor iş. Hayatın seninle güzel olduğunu bilip fakat elinden hiçbir şey gelmemek gibi.
Bana imkansızlıktan bahsetme. Seni sevmek zaten zor iş.
Her şeye seninle yeniden başlamak için umudu yüreğe ekip yeşermesini beklemek gibi.